Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Serdar Bey tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, on dört yıllık serbest eczacılık yapıyorum.
Aa, çok güzel.
Evet, Kahramanmaraş'tan biraz uzaktan geliyorum.
Ay ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Eyvallah. Ee, orada eczacılık mesleğini yapıyorum.
Peki e, iş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında ailemle vakit geçiriyorum.
Çok güzel.
Evet, e, ikizlerimiz var. E, iki oğlum.
Ah, Allah bağışlasın.
Evet, e, onlarla daha çok geziyoruz. İşte doğaya falan çıkmayı severiz.
Kamp falan mı seviyorsunuz?
Yani kamp falan da yapıyoruz arada.
Çok güzel.
Kelime oyunu izliyoruz <laughs> akşamları.
O daha iyi.
Evet.
Evet, başka?
E, böyle.
Daha ne yapayım diyorsunuz? <laughs> Peki.
<laughs>
Şimdi, efendim bu yedi bin beş yüzü bir geçemedik. Siz de gördünüz.
Evet.
Haldun Bey oturdu oraya. Onu o tahtından şey yapamadık, indiremedik. Ama ne kazalar yaşandığını da gördünüz.
Evet. Gördük.
Gaza gelmemek gerekiyor buton konusunda ve sakin olmak gerekiyor.
Evet.
Süreyi de düzgün kullanmak gerekiyor.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Telgrafçılıkta kullanılan nokta ve çizgilerden oluşan alfabe. Nokta nokta alfabesi.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. O.
Dilimin ucunda çıkmıyor.
Evet, alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık efendim. R.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Evet.
Morse alfabesi.
Morse doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli kimyadan geliyor. Gelsin bakalım eczacıya kimya sorusu. Hadi bakalım. Normal sıcaklıkta gaz durumunda bulunan halojenlerden bir element.
Harf alayım.
Aldık efendim. O. Bu havuz değil.
Azot.
Ee, bu havuzları falan temizlemek için kullanılır.
Klor.
Klor doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime bakalım. Bir yapının iç bölümlerini birbirinden ayıran taş, tuğla gibi malzemelerden yapılan dikey düzlem.
Duvar.
Duvar doğru cevap. Yine beş harfli Fransızca kökenli, gelsin bakalım soru. Motorlu taşıtlarda jantın şafta sabitlenmesi için kullanılan bir tür civata.
Ee, harf alayım.
Aldık efendim.
Dilimin ucunda da.
Evet.
Bijon.
Bijon doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Eski dilde şehitler anlamına gelen kelime.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ü.
Harf alayım.
Aldık. Ş. İstiklal Marşımızda geçer bu kelime.
Şühela.
Ne?
Şühela. Şüheda.
Şüheda doğru cevap.
Evet, şüheda.
Altı harflerdeyiz. Aha, gastronomiden geldi sevgili izleyenler. Farsça kökenli. Buyursunlar bakalım ne gelmiş. Anadolu'nun çeşitli yörelerinde farklı şekillerde hazırlanan bir tür yoğurtlu ıspanak yemeği.
Harf alayım.
Aldık. Ben çok severim ıspanak. O.
Hiç aklıma gelmiyor. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Çok yetenekli bir oyuncumuz var. Onun adı da benziyor. Kuzum soyadı.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Ha, Borani.
Borani doğru cevap. Yedi harflere geçtik. İki kelimeden oluşan e, soru kalıbı şeklinde bir söz. Hadi bakalım. Olması arzu edilen ama olmayan bir şey için bulunmaz yoktur anlamlarında kullanılan sitem ve kinaye içeren bir tabir. Bulunmaz, yoktur. Bizde nokta nokta. Şu var mı sizde? Yok, nokta nokta.
Ne gezer?
Ne gezer doğru cevap. iki bin yedi yüz puan aldık Serdar Bey. Yarışmanın ortasındayız şu an. Hiç fena bir puan değil. Yani yedi bin beş yüzü paketler göndeririz normal şartlarda. Ee, on üç harfimiz daha var alabileceğimiz. Bu da güven verici bir sayı. Ee, fakat sürede bir dakika kırk saniyedeyiz. Biraz acele etmemiz icap ediyor. Ee, bence halledeceğiz. Siz rahat hissediyor musunuz biraz?
Yani fena değil.
Ama hala duruyor biraz.
Evet.
Gerginlik değil mi?
Evet.
Devam edelim mi?
Edelim.
Edelim. Yedi harflerle devam ediyoruz efendim. Rumca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Musevi ibadethanesi. Havra. Çok yine bildiğiniz bir kelime.
Evet.
Harf alın.
Harf alalım.
Aldık efendim bir tane. G.
Sinagog.
Sinagog doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz efendim. Mastar almış bir sözcüğe ihtiyacımız var. Türkçe kökenli. Bakalım. Bir hareket veya düşünceyi söz ve yazı ile doğru, haklı göstermeye çalışmak.
Kanıtlamak.
Değil. Bir hareket veya düşünceyi haklı ya da doğru göstermeye çalışmak.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Yani o düşünceyi nokta nokta.
Harf alayım.
Aldık.
Savunmak.
Savunmak doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Günün geç saatleri için kullanılan uygunsuz bir zamanda anlamına gelen bir ikileme sözü. Günün geç saati.
Gece gece. Ge
Gece gece doğru cevap. Serdar Bey'i bıraksak gidiyordu yani. İyi tuttuk başında. Efendim dokuz harflilere geçtik. İki kelime istiyoruz yine cevap olarak. Tıptan geliyor. Serdar Bey'in de şansı. Gelsin bakalım. Fiziksel acının hissedilmeye başlandığı en düşük uyarı seviyesi.
Eşik seviyesi. Eşik seviye. Ağrı eşiği.
Ağrı eşiği doğru cevap.
Ağrı eşiği.
Dokuz harflerdeyiz. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Savunduğu düşünceden vazgeçmek anlamına gelen bir mecaz.
Mecaz. Vazgeçmek. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Ç.
Ee, vazgeçmek.
Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. T. Savunduğu düşünceden vazgeçmek.
Harf alayım.
Süre de gidiyor. Harf aldık. Artık basın. İki kelime.
Çarlatmak.
Ne?
Çarlatmak.
Hayır.
Çar... Ee,
Savunduğu düşünceden vazgeçmek. Yani çark etmek doğru cevap.
çark etmek.
On harflere geçtik. beş saniyemiz var. yedi tane de harfimiz var. Ee, hızlı davranacağız biraz. Ee, ilk istediğimiz cevap iki kelime mineralojiden geliyor. Ben soruyu okurken harf alıp basma işlerini halletmemiz lazım. Gelsin bakalım. Demir veya çeliğe sürtüldüğünde kıvılcım çıkaran bir kuvars türü. Allah iyiliğinizi versin. Az daha patlıyorduk.
Hmm.
Demir veya çeliğe sürtüldüğünde kıvılcım çıkaran bir kuvars türü. Kıvılcım ne çıkarır?
Ateş.
Hayır, yok.
Ee,
Kıvılcım. Bu, insanlar kullanıyor bunu.
demir veya çeliğe. Kuvars türü.
Evet. Demir ve çeliğe sürtüldüğünde e, kıvılcım çıkarıyor.
Barut değil herhalde.
Değil efendim, değil. Sürtü, sürttüğünde bunu gündelik hayatımızda kullanıyoruz.
Kav.
Hayır. Değil. Daha sert bir şey.
Patladığımız yere bak ya. Çakmak taşı.
Aklımda da ak çıkmadı ya bir türlü.
Şimdi bu diğerlerini çıkarttık. Tüh. Çok da güzel geldik buraya kadar ya.
Evet.
İnanılır gibi değil. Son bir sorumuz var Serdar Bey. İki kelime mastarla bitiyor. Bir deyim. Gelsin bakalım. Zamana uygun olmak, koşullara uygun düşmek anlamına gelen bir tabir.
Harf alayım.
Verin bir tane. Ben, ben ısmarlıyorum. G güzel yerden geldi.
Zamana uygun olmak, koşullara uygun düşmek.
Yani e, nasıl ne, tam nokta nokta o yüzden söyledim.
Vakti.
Ne?
Vakti.
Gibi bir şey. Devamını bulsanız koşulları uygun düşmek.
Zamanı. Şartlar.
Ee, ne derler? Ee, yenim mi dar derler? Yeri gelmek olacaktı. İyi bari. Çok üzülmemize gerek yok.
Ya.
Aynen. E, zaten son soruyu da bilemedik. Ne yapalım artık?
Evet.
Ayaklarınıza sağlık Serdar Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buraya kadar çok harika yarıştık üstelik.
<laughs> Sağ olun.
Gerçekten yine süre bizi patlattı bana sorarsanız. E, ayağınız alıştı diyelim.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hanımlar beyler, Serdar Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.